Aleykümselam delikanlı, hoş geldin.
Hoş bulduk hocam. Hocam Yozgat Çekerek'ten kucak dolusu selam getirdim size.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Allah razı olsun hocam. Hepimiz sizi çok seviyoruz.
Bütün Yozgatlara selam.
Aleyküm selam hocam. Hocam babam için sormak istiyorum bu soruyu. Namaz, e, babam çiftçi olduğu için o sormamı istedi. Tarlada veya başkasının arazisinde namaz kılarken e, helallik ala, al- alıp da mı kılacağız hocam?
Yani şöyle adam vardır, arazisinde namaz kılınsa bile hakkını helal etmez. Böyle bir şeyse dikkat etmek lazım. Ama ama normal Türkiye'deki her Müslüman arazisinde biri namaz kılabilir miyim derse hangisi yok der? Yani adamın kalbi iyice katılaşmamışsa, kalbi daha doğrusu kalbi varsa, <laughs> vicdanı varsa hiç kimse rahatsız olmaz. Onun için kılabilir, sakıncası yok çünkü araziye zarar vermiyor. Ama e, şer bir adamsa ve arazimde kılamasın diyecek bir adamsa kılmasın, orada başka yerde kılsın. Babanın hassasiyetinden dolayı babana saygılarımı ilet. Teşekkür ederim. Efendim.